Bugünkü kombin haftanın konseptine uygun bir görüntü sevgili izleyiciler. Plaj partisi için, özellikle gençler için tasarladığım bu empirme elbiseyi. Bu haftanın kombini plaj partisi.
Gangnam Style.
Plaj partisi için tasarladığım empirme geometrik desenli dekolte formundaki bu uzun elbisede eksik olan birkaç aksesuarımız var sevgili izleyiciler. Özellikle gençler ekran başına. Çünkü bu sezon öne çıkan plastik formlu bilezikler sizin yüksek moda algınızı yükseltecek. Küçük turkuaz portföy çanta ise elbisemizin kombinini gerçekleştirmek için ihtiyacımız olan bir parça. Bu formdaki elbiselerde birkaç ton bir arada kullanılan bu hafif plastik bilezikler çok genç algısı yüksek görüntüye ulaşıyor. Elbisenin içindeki turkuaz tonun en az belirgin olan tonunu çantadan renginde bir geçiş yapmasını sağladık sevgili izleyiciler.
This is love, this is love, this is international.